Diyarbakır bizden sorulur. Hadi bakalım. Bu gece uyumamışam. Da gelir gelmez ilk iş kardeşim. Hemen Hasan Paşa Hanı'na topukluyorsun. Şurada bayağı bir kalınca bir ekmek var. Şunun üzerine bakar mısınız arkadaşlar? Fiyatlar nasıl? Ya anam bari can veren de gel. Van'da efsane kahvaltılar yaptım. Bakalım burada yapabilecek miyim? Çınar altındayız. Böyle muhteşem bir or- İncir düştü lan kafama. Helvayı kavurmuşlar abi. Ama güzel kavurmuşlar. Van'da yediğim murtavayla Diyarbakır'da yediğim arasında çok fark var. İşte bu. Oo. Muazzam kargir bir bina olan bu hanın beş yüz beygiri barındırabilecek yer altında iki ahırı. Diyarbakır güzel bağlar hanım mellorke. Şuna bakın lan. Bu ne oğlum? <laughs> Küçücük zeytinler nedir böyle?
Mardin Derik zeytini.
<laughs> Bende para yok abi. Abi sıfır parasız, sıfır nakitsiz. Ne oğlum? Kilo aldım lan sizin yüzünüzden. <laughs> Şalvar giyersen diyor. <laughs> Bizden olursun diyor. Diyarbakır'ın otlu peyniri Van'dan iki yüze anlaştık dayımla. Hakkını helal et. Az. Evet, çınar altı. Az. İncir altı. İncir altı. Ee...
Yeni bölüm YouTube kanalımda.
Uyumamışam.